Evet değerli dostlar, herkese merhabalar. Şöyle bir şey anlatalım size. Bizim burada kullandığımız ürünler, malzemeler var. Genelde A4 kağıdı üzerinde bununla ilgili videolar düzenledik biliyorsunuz. Muskalar vesaireler. Biz bunları sadece A4 kağıdı dışında işte belli malzemeler veya buna benzer şeylerle yaptığımız ritüeller var. Şimdi bunları piyasada zaten bulup bulabileceğiniz kolay ürünler var. Şimdi biz bunlarla ilgili genelde şöyle bir planım var benim. Ben bunları genelde bir safranın içinde bekletip ondan sonra belli bir toprakta bulunduruyorum. Bir enerji yaratarak insan üzerinde güçlü bir etki yaratmasını sağlıyorum. Yaptığım bu. Yani mesela bunların hepsini genelde toprağa koyuyorum. Toprakta kaldıktan sonra safrana ya da safranda bekletip toprakta hem hava hem su hem toprak mantığıyla ateş olayını fazla kullanmıyorum. Ve insanlar üzerinde bir etkisini yaratıyor. Nasıl etki yaratıyor? İyi bir yönde etki yaratıyor. Kısmettir, berekettir, şanstır, güçtür, kuvvettir, iradenizin daha da sağlam alınmasıdır. Buna benzer işler yarattığını söylediğim bir olay var. Mesela biz bunları genelde ben mesela şunları en fazla kişinin burç gruplarına göre de ayırıyorum. Özellikle en çok şunları kullanıyorum. Bunlar genelde Başak, Terazi, Aslan dediğimiz bizim o grupta çok kullandığımız bir sistemdir. Mesela şu melek figürleri ve genelde Mikail diye sıfatlandırdıkları şeyler bütün burçlar için geçerlidir. Hani buradaki kişiye, karaktere, yapıya göre değişkenlik de gösterebilir. Ama ya nedir? Rahatlatır, sakinleştirir, kuvvetlendirir, özgüven verir, cesaret verir, verir de verir. Ama bunlarla ilgili güzel, bu bir bildiğiniz ritüeldir arkadaşlar. Anladın mı? Ya ne olacak? Bana faydası mı olacak? Olur. Size şöyle bir örnek vereyim. Bunun içinde psikoloji de var. Yani psikolojik olarak da insanları rahatlatıyor. Yani taşların insanlar üzerinde etkisi yok mu? Var. Mıknatısın nasıl bir temas olmadan bir demiri çekmesi, ortada bir mekanizma olmadığı halde bir enerji yaratıyor ve demiri kendine doğru çekiyor kutuplardan dolayı. Bir zamanlar bir bayan gelmişti yanıma 18-19 yaşlarında. Bana dedi ki ya üzerinde bir kötü enerji var. Ben büyü olmadığını ısrarla söyledim ama kendisi de büyü olduğunu düşündü. Sonradan gittim. Aşağıdan bir pet şişe su aldım ve kıza içirdim. Dedim ki al bu suyu iç, iyi olacaksın dedim. Kız içti ve iyileşti. Hani bu bir psikolojiktir. Hani psikolojinin dışında bazı insanlara gerçekten bir etki yaratıyor. Ya ben iyi bakarsam iyi olur. Bu bana faydası olur mu? Olur, niye olmasın? Zararı olur mu? Olmaz. Faydası olmayabilir mi? Olmayabilir. Ama olursa da sizi çok rahatlatır. Hani bu tarz şeyler ve işte o taşlarla olan bilezikler, bileklikler, buna benzer sıfatlarında insanlarda gerçekten bir etkisi ve güç, kuvvet yarattığını. Hani tasarım, dizayn, görüntü ondan bahsetmiyorum. Bir etkileşim ve bir güç verdiğini söylüyorum. Bu da onlarla ilgili çalışmalarım ve bunları arkadaşlara yolluyorum.